Avrupa Birliği Rusya'nın Ukrayna'daki savaşı nedeniyle yeni bir yaptırım paketi üzerinde anlaştı. Bu Avrupa Birliği'nin şimdiye kadar onayladığı en ağır yaptırım paketlerinden biri.
Rusya'nın petrol gelirleri düşüyor ve hem de çok hızlı bir şekilde düşüyor. Putin oldukça endişeli çünkü mesele yalnızca Ukrayna değil, Avrupa da bu işe karışıyor. Sanki bu yetmezmiş gibi. Ukrayna'nın son saldırısı Putin'in evine sadece bir mil uzaklıktaydı. Bu saldırı sadece bir Rus rafinerisini hedef almakla değil, Putin'e bir mesaj iletmekle de ilgiliydi. Rusya'da hiçbir yerde güvende değil. Bütün bunların en kötü yanı Soçi şehrinin sakinlerinin bir Rus diktatörünün aldığı bir karar yüzünden neden saldırıya uğradıklarını sorgulamaya başlamaları. Kendin dinle. Eminim Putin bu kayıttan memnun değildir. Bakın, bu saldırı Soçi Havaalanı yakınlarındaki eski bir depoda gerçekleşti ve burası Vladimir Putin'in bilinen ikametgahlarından birine oldukça yakın. Bakın, Soçi Rusya'da çok güzel bir şehir ve bu yüzden birçok Rus tatil için oraya gider. Burası turistik bir yer ve tam da bu yüzden geçen yıl Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin ve Güney Afrika zirvesi orada düzenlendiğinde propaganda amacıyla kullanıldı. Putin'in de bölgede bir evi var ve tam da bu yüzden birçok hava savunma sistemi cephe hatlarından ve Rusya'daki diğer sıcak noktalardan alınıp onun evlerinin yakınına yerleştirildi, böylece korunabilsinler. Ne yazık ki hava savunma sistemleri tam olarak olması gerektiği gibi çalışmıyor. Bir sonraki klipte Rus S-300 ve S-400 hava savunma sistemlerinin dronları düşürmek için harekete geçtiği görülüyor. Ama ne yazık ki hepsini düşüremediler. Bazı dronlar petrol deposuna isabet etti. Rus hava savunmasının başarısız olduğu bu gibi durumlar Putin'i oldukça paranoyak yapıyor. Klibi izlemeden önce lütfen aşağıdaki beğen ve abone ol butonlarına basmayı unutmayın. Desteğiniz YouTube algoritmasında bize yardımcı oluyor ve gerçeğin daha fazla insana ulaşmasını sağlıyor. Hadi şimdi klibi izleyelim.
Bu araba hareket ediyor mu? Petrol deposuna çarptı. Kahretsin.
Anladın mı? Evet.
Hepsi bu.
Rosneft bölgesinde tam burada. Atlı nalının olduğu çevre yolundaki Rosneft benzin istasyonu. Onlar aldı. Kıyıda bir yerimiz var. Polisler eve gitmemizi istedi. Onlara söylüyorum. Regina kıyıdan görüyoruz. Bak yanıyor. Sana söylüyorum, Tavrocheskaya uzak değil.
1.
Burada az önce.
Rusya'nın resmi raporlarına ve açıklamalarına göre tüm insansız hava araçlarını düşürdüklerini iddia ediyorlar. Hava savunmalarının tam başarılı olduğunu ve insansız hava araçlarının hiçbir etkisi olmadığını iddia ediyorlar. Ama ne yazık ki Rus vatandaşlarının kendilerinin çektiği video klipler farklı bir hikaye anlatıyor. Bu nedenle Ruslar hükümetlerini sorgulamaya başlıyor. Klipte resmi Rus açıklamasında tüm İHA'ların düşürüldüğü belirtilmesine rağmen büyük bir yangın görüyoruz. Görüyorsunuz, Rusya'nın bu tür saldırılar hakkında yalan söylemesinin nedeni bunların etkili olması. Sadece rakamlara bakarsak, istatistiklere bakarsak, Rusya'nın ihracatlarıyla ilgili yayınladığı verilere bakarsak, ham petrol ve petrol ürünü ihracatının son 5 yılın en düşük mevsimsel seviyelerine gerilediğini görebiliriz. Rusya'ya göre bunun Ukrayna'nın saldırılarını içermeyen çeşitli sebepleri var. Rusya, bunun nedeninin iç tüketime daha çok yönelmeleri olduğunu söylüyor. Bu nedenle ürettiklerinin çoğu iç piyasada tüketiliyor ve ihracata gerek kalmıyor. Aslında Rusya bunu ihraç edip dolar kazanmak isterdi ancak yapamıyorlar. Yine de önceliği iç ihtiyaçlara vermek durumundalar. Ve bu da savaş çabalarını olumsuz etkiliyor. Çünkü tarihe bakarsak, son 2 yıla bakarsak, Rus gölge filosunun getirdiği her şey tam olarak Putin'in cephede harcadığı, tam olarak Putin'in ordusuna harcadığı şeydi. İşte tam da bu yüzden Ukrayna'nın Rus petrol rafinerilerine, Rus eski altyapısına ve hatta demiryolu merkezi gibi Rus lojistiğine yönelik bu saldırıları Ukrayna'nın cephedeki başarılarında hayati bir rol oynuyor. Rusya barış müzakerelerini ve ateşkes görüşmelerini ertelemeye devam ettiği sürece bu saldırıların devam edeceği ve artacağı söylenebilir. Ukrayna'nın yanı sıra Avrupa Birliği de en yeni paketiyle Rus petrol gelirlerinin peşine düştü.
Ve bunun hakkında biraz daha ayrıntılı konuşmak istiyorum. Çünkü bu sefer başka bir fiyat sınırımız var ama bu önceki kadar değil, biraz daha etkili. Önceki videolarımızda fiyat sınırının varil başına 60 dolar olarak belirlendiğini hatırlayabilirsiniz. Bu, petrol varil başına 75-80 dolar civarında işlem görürken söylenmişti. Bu iyi bir fikirdi çünkü Amerika Birleşik Devletleri dahil birçok ülke özellikle seçim döneminde Rus petrolünün piyasadan çekilmesini istemiyordu. Çünkü yine Amerika Birleşik Devletleri'li tüketiciler yüksek petrol fiyatlarını sevmez, bu savaşın durdurulması anlamına gelse bile. Bu durumu beğenmeyebilirsiniz ama dünyanın gerçeği bu. Ve bu yüzden petrol tavanı, fiyat tavanı 60 dolara ayarlandı çünkü Rusya hala petrolü satabiliyor fakat büyük bir kar marjıyla satamıyor. Böylece savaşı daha uzun süre finanse edemiyorlar. Fiyat tavanının amacı buydu. Göreceli olarak başarılı oldu fakat iki büyük açığı vardı. Öncelikle gerçek petrol fiyatı, piyasa fiyatı 60 doların altına inerse ne olur? Yaptırım paketinde bu durumu ele alan hiçbir şeyimiz yoktu. Ve tahmin et ne oldu? Gerçekte tam olarak bu yaşandı. Petrol fiyatları şu an oldukça dalgalı seyrediyor. Fiyat tavanını değiştirsek bile gelecekte benzer bir durumla karşılaşabiliriz. Tavanı çok yüksek koyarsak Rusya'nın gelirlerini etkilemeyecektir. Ve eğer tavanı çok düşük koyarsak bu Rusya'nın sondaj yapma teşviğini ortadan kaldırabilir ve dünya petrol piyasasında daha büyük bir sorun yaratabilir. Bu da dünya çapında tüketici fiyatlarını artıracak ve tüketicilere zarar verecektir. Üstelik bu durum Rusya'nın yararına, çünkü sondajı durdurduklarında fiyatlar yükselir ve tekrar karlı olduğunda sondaja kaldıkları yerden devam ederler. Bu yüzden yeni paket özellikle bu tür durumları önlemek veya temelde bu tür durumlarla ilgilenmek için tasarlandı. Avrupa Birliği'nin yeni yaptırım paketi kapsamında fiyat tavanı belirli bir miktar ya da kesin bir tutar olarak belirlenmiyor. Bunun yerine piyasa fiyatının %15 altında belirleniyor. Özetle son 10 günün ortalama piyasa fiyatının %15 altı yeni fiyat tavanı olacak. Böylece petrol fiyatları yükselip düştükçe fiyat tavanı da onunla birlikte değişiyor. Detaylar için burayı inceleyin.
Fiyat tavanının önceki versiyonuna yönelik eleştiri, Rusya'nın hala piyasaya varil sürebilmesi ve bu petrolü satarak savaş makinesini finanse edebilmesiydi. Sizce bu dalgalı fiyat tavanı, bu yeni mekanizma nihayetinde Rusya'nın savaşını finanse etme yeteneği üzerinde gerçek bir etki yaratacak mı? Ve bu daha güvenilir bir mekanizma mı yoksa sadece uygulanması daha mı zor?
Bir bakıma biraz daha güvenilir çünkü sabit 60 dolarlık bir tavan yerine düşük petrol fiyatı ortamında zaten fiyatlar örneğin 60-65 dolardan Rusya'nın petrol ve gaz satışından elde ettiği gelirler üzerindeki etkisi sınırlıydı. Ama şimdiye kadar bunu %15 gibi ayarlarsanız bu da bizi fiyatlarla birlikte daha esnek bir kayan ölçeğe getirir, bu da onu daha etkili kılar. Rus ekonomisi ve Fraser FBKIA için yaptırımların amacı aslında piyasaya varil gelmesini durdurmak değil. Bu, Batı'nın görmek isteyeceği bir senaryo değil çünkü bu fiyatlar üzerinde yukarı yönlü bir baskı oluşturur. Asıl amaç Rus hükümetinin elde ettiği geliri azaltmak. Çünkü bugüne kadar gelirlerinin yaklaşık %30'unu petrol ve gaz satışından elde ediyorlar. Ve zaten baskıyı hissetmeye başladılar çünkü bu yılın ilk 5 ayına bakarsanız gelirlerinde yıllık bazda yaklaşık %14'lük önemli bir düşüş gördüler.
Bu fiyat sınırı harika bir haber ancak Amerika Birleşik Devletleri katılmadıkça o kadar etkili olmayacak. Amerika Birleşik Devletleri açısından bakıldığında özellikle son birkaç haftada Ukrayna için çok çok olumlu görünüyor çünkü Trump, Başkan Trump, barış istemeyen tek kişinin gerçekten Putin olduğunu fark ediyor. Aslında birkaç gün önce Türkiye'de Ukrayna ve Rusya arasında barış görüşmeleri yaptık ve bu görüşmeler geçmişteki tüm barış görüşmeleri gibi geçti. Rus tarafı hiçbir konuda taviz vermeyeceklerini belirterek görüşmeleri sonlandırıyor. Ukrayna ise bir tarafta müzakerelere çok çok açık davrandı. Rusya'nın saldırıları durdurması halinde Ukrayna'nın da saldırıları durduracağını belirten koşulsuz ateşkesi kabul ettiler. Ateşkes sağlandıktan sonra barış müzakerelerini yapabiliriz. Ancak Rusya buna kesinlikle yanaşmıyor. Rusya ateşkesi kabul etmeden önce bile her zaman taleplerde bulunuyor ve talepler her zaman basit. Rus ekonomisine uygulanan tüm yaptırımları kaldırın ve Ukrayna teslim olsun. Bunlar barış için talepler değil. Bunlar teslimiyet istekleri ve Amerika Birleşik Devletleri bu nedenle baskıyı yoğunlaştırıyor. Başkan Trump'tan yeni öğrendiğimize göre Rusya'nın savaşını Rus petrolü alarak finanse eden Çin ve Hindistan'a daha fazla ikincil yaptırım uygulanabilir. Onlara 50 günlük süreden çok önce ikincil yaptırımlar uygulayabiliriz. İşte söylediği şey.
Rusya'ya yönelik ikincil yaptırım konusunda hala değerlendirme yapılıyor. Otoriter rejimler için bu opsiyonu düşünüyoruz.
İkincil yaptırımlar uygulamamız gerekebilir. Ayrıca Çin ile ticaret anlaşması müzakerelerini yürüten Hazine Bakanı Scott Bessent'tan da son derece olumlu bir açıklama aldık. Görüşmelerin ana konularından birinin Çin'in Rusya ve İran'dan yaptırıma tabi petrol alımını durdurması olduğunu belirtti. Eğer Çin orada herhangi bir taviz vermeyi kabul ederse bu Rus ekonomisi için özellikle şu anda kesinlikle karşılayamayacağı büyük bir darbe olacak.
Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna'ya söz verilen yardımı hızlandırdı. Rapor bugün yayınlandı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna'ya askeri desteği devam edecek gibi görünüyor. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı son 24 saatte Ukrayna'ya 650 milyon dolarlık 4 askeri yardım paketinin satışına onay verdi. Bu olumlu bir adım. 170 milyon dolar Hawk Faz 3 hava savunma sistemleri ne gidecek? Destekleri, kamyonlar, yedek parçalar, onarımlar ve eğitim dahil. 150 milyon dolar Bradley zırhlı muharebe araçları, onların onarımı ve teknik desteği için ayrıldı. Geçtiğimiz günlerde General Ben Hodges podcast'imize katıldı ve Ukrayna'nın hangi silahlara ihtiyacı olduğu, Amerika Birleşik Devletleri'nin sağladığı silahlar ve bunların cephede ve Ukrayna savunmasında nasıl bir rol oynayabileceği konusunda ilginç düşünceler paylaştı. O yüzden şimdi onun görüşlerini dinleyelim. Çünkü günün sonunda ben sadece bir YouTuber'ım. Sadece size haberleri okuyorum. General Burton Hodges, modern savaş konusunda deneyimli. Ukrayna'da bulunup Ukraynalı generallerle görüştü. Bu nedenle ondan öğrenebileceklerim hep dikkatimi çekiyor. Şimdi dinleyelim ve biraz da silah paketine yoğunlaşalım. Bu en büyük 10 milyar hepsinin sadece hava savunması ve benzeri şeyler olduğundan şüpheliyim, değil mi? Sence Ukrayna'ya saldırı silahları mı veriyoruz? Çünkü savunma silahları sadece savaşın daha da uzayacağı anlamına geliyor.
Bak, şahsen ben saldırı silahlarıyla savunma silahları arasındaki ayrımı hiçbir zaman gerçekten sevmedim. Evet, bu ayrım sıklıkla yapılıyor. Bu sana yönelik bir eleştiri değildi. Kesinlikle. Bunu hatırlattığın için teşekkürler. Sonuçta bunun Ukrayna'ya silah ulaştırması önemli, nasıl adlandırıldığının önemi yok. Ukrayna, ben okçuyu öldürmenin tüm okları engellemeye çalışmaktan daha iyi olduğu fikrine çok inanırım. Yani bu saldırgan mı? Eğer Şahit insansız hava araçlarını üreten fabrikayı vurmak ya da Rus bombardıman uçaklarının Ukrayna şehirlerine Kinzhal füzeleri fırlattığı havaalanını vurmak için Rusya'nın derinliklerine saldırıyorsan. Bu saldırgan mı yoksa savunma amaçlı mı? Çünkü düşmanın şehirlerine saldırma yeteneğini yok etmeye çalışıyorsun. Yani gerçekten bildiğimiz anlamda etkili entegre hava ve füze savunması, tehdit ne olursa olsun onu etkisiz hale getirebilecek sistemlerin sistemi katmanlı yetenek türlerinden oluşan bir yapıdır. Biliyorsun, bir Patriot füzesini bir drone için harcamazsın. Patriot önleyicilerinin duyurulması harika ama bunlardan hiçbiri dronları durdurmak için kullanılmayacak. Yani ister kinetik ister kinetik olmayan ya da düşmanın bu dronları Ukrayna şehirlerine karşı fırlatma yeteneğini azaltmaya yardımcı olan başka yeteneklere ihtiyacınız var. Elbette bunu yapmanın en iyi yolu üretildikleri fabrikayı yok ederek fırlatılmalarını engellemektir. Ve şimdi Ruslar Şahit dronlarını üretiyor. Onlar artık İran'dan almıyorlar.
Ya da her şeyin fırlatıldığı veya kalkış yaptığı yerleri vurmak. Yani bunun saldırgan mı yoksa savunma amaçlı mı olduğunu söylemek ne kadar yardımcı olur bilmiyorum ama eğer herhangi bir hükümetin bir şeyler sağlamasını kolaylaştırıyorsa sadece savunma amaçlı deyin, sorun yok, devam edin. Bence Rusya'nın ana avantajı olan kütleyi yenmenin yolu bunu hassasiyetle, örneğin karargahları, lojistiği ve düşmanın topçusunu ortadan kaldırarak yapmaktır. Uzun menzilli hassas silahlar, Scalp veya başka bir şey olsun. Taurus ya da High Mobility Artillery Rocket System gibi, JASM, bunların herhangi biri. ATACMS, onlar ATACMS fırlatan HIMARS. Karargahı vurabilirsin, lojistik noktalarını vurabilirsin. Ve bu da Rusların toplu kuvvet kullanmasını çok zorlaştırıyor. Bu saldırgan mı yoksa savunmacı mı? Biliyorsun, bana göre bu savunmacı, çünkü düşmanın saldırı yeteneğini azaltıyorsun. Saldırgan olan ise Rusya'ya bir operasyonu desteklemek olurdu mesela geçen yıl yaptıkları gibi, geçen yaz Kursk Oblastı'na girdiklerinde yaptıkları gibi. Bu saldırgan bir operasyondu. Operasyonel düzeyde stratejik olarak savunmaydı çünkü düşmanları bozarak inisiyatifi saldırgandan almak istiyorsunuz.
Bu arada soruları her zaman eleştirebilirsiniz. Ben sadece bir YouTuber'ım. Bu yüzden senin gibi uzmanlarımız var çünkü izleyiciler gerçekten biliyorsun sadece senin cevabın değil. Bazen öyle sorular soruyorsunuz ki benim aklıma bile gelmezdi. Yani soruları en iyi bilgiyi sağlayacak şekilde değiştirebilirsin. Bu nedenle sana da bir YouTube kanalı açmanı öneriyorum. İzleyicilerin onu izleyeceğine eminim. Son olarak Rus vatandaşlarının izlediği Kremlin televizyondan kısa bir klibim var. Bu yüzden Rus vatandaşlarına ne söylediklerine dikkat etmek her zaman iyidir. Anlatı değişmedi. Rusya'nın Batı ve Amerika Birleşik Devletleri'ye karşı savaştığı, bu nedenle devam etmesi gerektiği söyleniyor. Gerçekte ise bu Batı'ya karşı bir savaş değil. Ukraynalılar egemenlikleri ve özgürlükleri için savaşıyorlar. Rusya da dahil olsaydı bu savaş çoktan sona ererdi.
Durmak için hiçbir sebepleri yok ve durana kadar da durmayacaklar. Onları durdurabilecek tek şey, kabul edilebilir bulduklarının ötesinde doğrudan ve kaçınılmaz bir tehlike, yakın bir tehdit olur. Uzun süredir aşırı hassas oldukları için artık hiçbir şeyi kabul edilebilir görmüyorlar.
Sıradan bir insansız hava aracı değil, havalimanlarımız ve altyapımız saldırı altında. Yine de dayanıyoruz. Buna alıştık, bunun zaferin bedeli olduğunu anlıyoruz. Ama onlar için bu bile katlanılmaz bir tehdit olurdu. Ve herhangi bir yerde nükleer bir tehdit kesinlikle kabul edilemez olurdu. Ünlü bir Amerikalı general de bir zamanlar Stalin Boğazı'na benzer bir şey hakkında konuşmuştu. Amerika Birleşik Devletleri tüm nükleer gücüyle Sovyetler Birliği'ne saldırsa bile Sovyetler Birliği'nin yine de Amerika Birleşik Devletleri'ni iki büyük okyanus arasında bir boğaza çevirecek kadar gücü kalırdı. Nükleer savaşa varacağına inanmıyorum çünkü bu konuda fazlasıyla hassaslar. Ama bence bu tehdidi kullanmak zorunda kalacağımız bir noktaya geleceğiz. Bir gün tıpkı Şubat 2022'de olduğu gibi gecenin bir yarısı uyanacağız ve buna benzer bir şey duyacağız. Arkadaşlar, Ukrayna ile savaşta olmadığımızı kabul etmeliyiz. Ukrayna'yı çok uzun zaman önce Mart ayında yendik. Biz sizinle savaşıyoruz. Aslında siz bizimle savaşıyorsunuz. Biz size ne saldırdık ne de dokunduk. Biz sadece Donbas'taki insanlarımızı koruyorduk. Hepsi bu. Ancak siz bize karşı savaş yürüttüğünüzden ve bunu uzun süredir tolere etmemize rağmen artık daha fazla dayanamıyoruz. Bu nedenle artık sizinle savaş halinde olduğumuzu kabul ediyoruz ve aslında yıllardır bize karşı yürüttüğünüz savaşa karşılık olarak sizinle savaşmaya başlıyoruz.